Türkiye İstatistik Kurumu ile Ticaret Bakanlığı işbirliğiyle oluşturulan Genel Ticaret Sistemi çerçevesinde üretilen geçici dış ticaret verilerine göre ihracat 2025 yılı Mart ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %3,4 artarak 23 milyar 451 milyon dolar, ithalat %2,2 artarak 30 milyar 610 milyon dolar olarak gerçekleşti. Trakya verilerine bakıldığında ise Edirne'de 2025 yılı Mart ayında ihracat 10 milyon 533 bin dolar, Tekirdağ'da 256 milyon 153 bin dolar, Kırklareli'nde ise 28 milyon 171 bin dolar olarak gerçekleşti. Trakya'da toplamda 294 milyon 857 bin dolar ihracat gerçekleşmiş oldu. Edirne'de 2025 yılı Mart ayında ithalat 46 milyon 525 bin dolar, Tekirdağ'da 216 milyon 938 bin dolar, Kırklareli'nde ise 22 milyon 752 bin dolar olarak gerçekleşti. Trakya'da toplamda 286 milyon 215 bin dolar ithalat gerçekleşmiş oldu. Edirne'de Mart ayında en çok ihracat sırasıyla Bosna Hersek, Bulgaristan ve Yunanistan, en çok ithalatsa Moldova, Ukrayna ve Romanya ile yapıldı.